Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz düzgün çembersel hareketin uygulamaları. Birinci uygulamamız yatay viraj. Yatay viraj ne demek? Yatay bir virajın etrafını dönen araç, aracı etki eden kuvvetleri bir gösterelim önce. Evet, virajı dönen araca etki eden kuvvet birincisi merkez kaç kuvveti. Aslında merkez kaç kuvveti diye bir kuvvet yoktur. Merkez kaç kuvvet hayali bir kuvvettir. Ama biz işlem yaparken soru çözümlerinde kolaylık sağlasın diye işte merkez kaç kuvvetini tanımlıyoruz. Şimdi aracı içeriye doğru tutan başka bir kuvvet olmasa merkez kaç kuvvetinin etkisiyle araç savrulur. Öyleyse içeriye doğru tutan bir sürtünme kuvvetimiz vardır. Ve bu araç savrulmadan yoluna devam edebiliyorsa sürtünme kuvveti büyük eşit merkez kaç olmalı? Sürtünme kuvvetinin formülünü açarsak KMG merkez kaç kuvveti dediğimiz kuvvet merkezcil kuvvete eşittir. Merkezcil kuvvetin formülü de M V kare bölü R. Buradan da çizgisel hızı çekecek olursak hız küçük eşit KGR karşımıza çıkar. Evet, şimdi bununla ilgili bir örneğimiz var. Bu örneğimize bir bakalım. Evet, ne vermişiz? Yarıçapı R olan yatay bir viraja giren 900 kilogram kütleye sahip otomobil emniyetli bir şekilde virajdan ancak geçebiliyor. Ancak geçebilmesi ne demek? Hemen cisme etki eden kuvvetleri bir gösterelim. 1. Dışarıya doğru merkez kaçımız var. Bunu içeriye doğru tutan bir sürtünmemiz var. Ancak geçebiliyor diyorsa ikisi birbirine eşit. Çünkü denge koşulunu yazıyoruz. Bir tarafa çekenler diğer tarafa çeken kuvvetlere eşit. Evet, yolun sürtünme katsayısı 0,4 olduğuna göre A demiş virajın yarıçapı kaç metredir? Hemen başlayalım virajın yarıçapıyla. Evet, A'dan başlıyoruz. Sürtünme kuvvetini merkezcil kuvvete eşit diyoruz. Sürtünme kuvvetinin formülü KMG, merkezcil kuvvetimizin formülü M V kare bölü R. Evet, buradan M'lerimiz gider. Hızın karesini çekecek olursak K, G, R. Evet, hızın karesi. Hızımızı 20 vermiş. 20'nin karesi 400. K'nın değerini 0,4. Buradan da 4R eşittir 400 ise R eşittir 100 metre çıkar. Evet, gelelim B'de bizden istediğine. Yol ile otomobil arasındaki sürtünme kuvveti kaç Newton'dur demiş. Hemen sürtünme kuvvetinin formülünü yazıp oradan çekiyoruz. Sürtünme kuvvetinin değeri KMG'ydi.
K'nın değeri 0,4. Arabamızın kütlesi 900. G'nin değeri de 10. İki sıfırımızı götürürsek 3600 Newton çıkar. Evet. Gelelim dairesel hareketin uygulamalarından ikincisi. Yatayda düzgün çembersel hareket. Yatayda düzgün çembersel hareket ne demek? Bir silgiyi iple bağladık. Yatay düzlemde, yani masanın üzerinde ipimizi döndürüyoruz. İşte silgi dönerken silgiyi etki eden kuvvetler. 1. Dönen her cisme merkez kaç kuvveti etki eder? İkincisi, iç tarafa doğru tutan bir ip gerilmemiz var. Eğer ortamda sürtünme yoksa ip gerilmesi bütün noktalarda merkezcil kuvvete eşittir. Eğer sürtünme varsa ip artı sürtünme kuvveti merkezcil kuvvete eşit. Yani sürtünme kuvvetini bu tarafta alma sebebimiz, sürtünme kuvveti her zaman hareket yönüne zıttır. Merkez kaç bunu ters yönde bu tarafa hareket ettirmeye çalışırken öyleyse sürtünme kuvvetinin yönü de bu tarafa doğru alınır. Evet. Bir örneğimiz var. Uzunluğu 2R olan bir ipin ucuna ve ortasına 4M ve 3M kütleli XY cisimleri bağlanarak yatay ve sürtünmesiz düzlem üzerinde sabit periyotla döndürülüyor. İplerdeki gerilme kuvvetleri oranı kaçtır? Hemen biz şeklimizi buraya bir çizelim. İpimizin ortasına ve ucuna iki tane kütle bağlıyoruz. Biri 4M, diğeri 3M. Evet, şimdi cisimlerimize etki eden kuvvetlerimizi göstereceğiz. Evet, cisme etki eden kuvvetler. İkisine de merkez kaç kuvveti etki eder? İp gerilmemiz T1, T2. Bunun merkez kaçı? Merkez kaç kuvvetinin formülü M omega kare R'den gidersek çok daha basit olur. Çünkü omega açısal hız ikisi için aynıdır. O zaman 3M omega kare yarıçap 2R olarak alabiliriz. Buna etki eden merkez kaç? 4M omega kare sadece bir parça olduğu için 1R. Şimdi cismin denge koşulu. Sağa çeken kuvvet sola çeken kuvvete eşit. O zaman T2 ip gerilmemiz bu tarafa doğru çeken kuvvetten 3 kere 2 6 M omega kare R. Gelelim T1'e. T1 ikisinin toplamına, çünkü iki ipi iki kuvveti tutuyor. O yüzden ikisinin toplamından 10 M omega kare R. Bizden istenen ikisinin oranı T1'imiz 10'du. T2'miz 6'ydı. Oranladık. 5 bölü 3. Diğerlerini direkt bir şekilde götürdük. Evet, dairesel hareketin uygulamalarından devam ediyoruz. Yine sırada bir örneğimiz var. Evet, masanın ortasına bir delik açılmış. Ucuna M2 kütleli cisim, masanın üstündeki ucuna ise M1 kütleli cisim şekildeki gibi bağlanıyor. Ve M1 kütleli cisme düzgün çembersel hareket yaptırılıyor. M1'in hızını istemiş. Hemen cisimlere etki eden kuvvetler. 1. M2 kütleli cismin aşağıya doğru ağırlığı var. 9 mg. M1 kütleli cisme etki eden bir merkez kaç var? Merkez kaçın formülü? M V kare bölü R. Ama bizden hız metre bölü saniye cinsinden istendiği için şu yarıçapı metreye çevirmeyi unutmuyoruz. 50 santim 0,5 metre yapar. Evet, madem dengede kalıyor, o zaman bir tarafa çeken kuvvetler diğer tarafa doğru çeken kuvvetlere eşit diyoruz. Eşitlikten çekiyorum. Bir tarafta 9 mg, gelelim diğer tarafa. Diğer tarafta 5m V kare bölü 0,5. M'lerimiz gider. G yerine 10 yazarsam 90 çarpı 0,5. 5 V kareden sıfırlarımız gitsin, 5'lerimiz gitsin. V kare eşittir 9. V de buradan 3 metre bölü saniye çıkar. Evet, gelelim bir başka örneğimize. Evet. Yatay ve sürtünmesi tablo üzerinde yay sabiti 125 olan yaya bağlı 1 kilogram cisim şekildeki gibi hareketsiz durmaktadır. Evet, yay kaç santim uzar demiş. Yine etki eden kuvvetlerimizi bir çizelim. Cisme etki eden kuvvet, dönen her cisme merkez kaç etki eder? Merkez kaçın formülü? M omega kare R. Başka ne var? Yay olduğu için yaya etki eden kuvvetimiz de var. Yaya etki eden kuvvet kim? F eşittir Kx değil mi? F eşittir K çarpı X. Evet, buradaki X uzama, buradaki R uzama artı 40 santimdir. Bize diyor ki yay kaç santim uzar? Öyleyse her iki kuvveti birbirine eşit diyoruz. F eşittir K çarpı X, aynı zamanda M omega kare R. K'nın değeri 125 ama X'imizi bilmiyoruz. Cismin kütlesi 1, omegamız 5 verilmiş. Gelelim uzaklığa. Aman ha dikkat, bu tür sorularda en fazla karıştırılan R dediğimiz şey, bu cisim uzamış olacak.
O zaman 40 artı x'e eşit. 40 artı x. Santim cinsinden istediği için 40'ı da santim verdiği için çevirme yapmıyoruz. 125'te 5'i sadeleştirecek olursak 5x 40 artı x'ten attık karşıya, x eşittir 10 santim uzar diyoruz. Evet, düzgün dairesel hareketin uygulamalarından üçüncüsü. Silindirde düzgün çembersel hareket. Yani cismin düşmeden dengede kalabilmesi için hemen cismimizi çizdik. Silindirimizi açısal hızla döndürüyoruz. Evet, cisme etki eden kuvvetlerimiz 1. Dönen her cisme merkez kaç kuvvete etki eder? Evet, aşağıya doğru çeken bir MG var. Yukarıya doğru çeken sürtünme kuvveti. Sürtünme kuvveti büyük eşit MG olursa cisim dengededir diyebiliriz. Yani büyük de olabilir, eşit de olabilir. Sürtünme kuvvetinin formülü? Aman ha dikkat, KMG değil. Sürtünme kuvvetinin formülü KN'dir. N de burada yüzeye gelen dik kuvvet olduğu için yüzeye gelen dik kuvvet de merkez kaça eşit? O yüzden merkezcil kuvvete eşittir diyoruz. Devam edip formülümüzü açıyoruz. Gitti buradan m'ler. O zaman K omega kare R küçük eşit G. Ya da açısal hız yerine çizgisel hız yazarsak K V kare bölü R küçük eşit büyük eşit G. Buradan da V kare büyük eşit GR bölü K çıkar. Evet, hemen örneğimizle devam edelim. Ne demiş bize? Yarıçapı 50 santim olan silindirik platformun iç yüzeyinde cisim düzgün çembersel hareket yapıyor. Buna göre cisim ile silindir arasındaki sürtünme katsayısı K'nın en küçük değeri nedir? Hemen kuvvetlerimiz, cismi aşağıya doğru çeken bir MG'miz var. Yukarıya tutan bir sürtünmemiz var ve dönen her cisme etki eden merkezcil kuvvetimiz var. Öyleyse Fs MG'ye eşit olmalı diyoruz. Fs'nin formülü KM. N de burada merkezcil kuvvete eşit olduğu için M V kare bölü R. Omega cinsinden vermiş. O zaman biz de omega cinsinden yazabiliriz. M Omega kare R MG. M'lerimiz gider. K'yı bilmiyoruz. Soru bizden K'yı istiyor. Omega'nın değerini 10 vermiş. Karesini aldık. Yarıçapımız 50 santim. Ama santimlere işimiz yok. Çünkü G de metre bölü saniye cinsinden verilmiş. Metreyi çevirirsek 1 bölü 2 metre. Bu da eşittir 10. 50K eşittir 10 ise K eşittir 1 bölü 5'ten 0,2. Evet, dairesel hareketin uygulamalarından dördüncüsü. Dördüncüsü eğimli viraj. Eğimli virajda cisme etki eden kuvvetler. 1. Cismin aşağıya doğru ağırlığı var MG'si. Dönen her cisme etki eden bir merkez kaç kuvvetimiz var? Bu açı alfa ise bu açı alfa. Öyleyse ağırlığı bileşenlerine ayırırsak MG kos alfa, diğeri de MG sin alfadır. Merkez kaçımız buydu. Merkez kaçı bileşenlerine ayırırsak bu açımız alfa ise bu açı alfa. O yüzden merkez kaç çarpı kos alfa olur. Biz her zaman düzgün çembersel harekette yapacağımız şeyi dengeyi sağlamak. Denge nasıldı? Bir tarafa çekenler diğer tarafa çekenlere eşit deriz. Eşitlikten çekiyoruz. Sin'in altına kos alfayı getirirsek tanjant alfa eşittir. M'lerimiz de gitti. B kare bölü RG formülünü elde etmiş oluruz. Evet, geldik şimdi beşincisine. Düşeyde düzgün çembersel hareket. Evet, bu defa ipi silgiye bağlayıp silgiyi havada döndürüyoruz. O zaman cismi etki eden kuvvetler. Yan taraftan başlayalım buradan. T1 ip gerilmesi. Dönen her cisme merkez kaç kuvveti etki eder? Merkez kaçın yönü her zaman merkezden dışarıya doğru. Cismin aşağıya doğru ağırlığı mg, onlara dik. Dik olduğu için biz denge koşulunu yazarken sağa çeken kuvvet sola çekene eşittir diyoruz. O zaman T1 merkezcil kuvveti eşit. Yani mv kare bölü R'ye. Cisim en üst noktadan geçerken cisme etki eden kuvvetler. Yukarıya doğru bir merkez kaçımız var. Aşağıya doğru ağırlık ve T2. Yine denge koşulunu yazıyoruz. Aşağının toplamı yukarıya eşit. Buradan da T2 ip gerilmesini çekersek merkezcil kuvvet eksi mg. Bu da bizim minimum kuvvetimizdir. En tepede minimum, yanlarda birbirine eşit, en aşağıda maksimum. Şimdi geldik bu tarafa. T3 ip gerilmemiz. Dönen her cisme etki eden merkez kaçımız var? MG yine onlara dik. O yüzden T3 eşittir M merkez kaç?
En alttan geçerken merkez kaçta aşağıya? MG de aşağıya. O yüzden T4 ip gerilmemiz ikisinin toplamına eşit. Bu da maksimum değerdir. Unutmuyoruz, en tepede minimum, en aşağıda maksimum, kenarlarda birbirine eşit ve sadece merkez kaç kuvvetine eşittir. Yani merkezcil kuvvete. Evet, örneğimizle devam edelim. Sürtünmesiz ortamda M kütleli cisim şekildeki gibi düzgün çembersel hareket yapıyor. Cisim K noktasında iken ipteki gerilme kuvveti 4 mg olduğuna göre L ve M noktalarında iken kaç mg'dir? Öncelikle bizim kilit cümlemiz düzgün çembersel hareket yapıyor. Düzgünlükten kastımız hız sabit. Hız sabit olduğu için merkez kaç kuvvetimiz sabit demek. Hemen bir gösterelim. K'dayken cisme etki eden kuvvetler. 1. Aşağıya doğru bir merkez kaç var? Bir de MG'miz var. Evet, ip gerilmemiz 4 MG'ye eşitti. O zaman burada aşağının toplamı yukarıya eşitse merkez kaçı? 3 MG olarak bulduk. Gelelim L noktasına. Cisim L'deyken etki eden gerilmeler. 1. İp gerilmemiz TL. Dönen her cisme merkez kaç kuvvete etki eder? Merkez kaçı da 3 mg bulmuştuk. O zaman ip gerilmemiz 3 mg'ye eşittir. M noktasında iken hemen ipimize de TM diyoruz. Cisme etki eden kuvvetler. Dış tarafa doğru bir merkez kaç? Aşağıya doğru cismin ağırlığı mg. Merkez kaçın değeri sabit, değişmez 3 mg. Yukarısı 3. Aşağının da 3 olması için TM buradan 2 mg çıkar. Evet, yine bir örneğimizle devam ediyoruz. Şimdi de ne verdik? Sürtünmesiz rayda hareket. Sürtünmesiz raylı sorularda hiçbir zaman bize soru düzgün çembersel hareket demez. Çünkü düzgünlükten kast hızın değişmemesi, ama sürtünmesiz raylarda hız sürekli değiştiği için çembersel hareket yapar der. Evet, hemen sürtünmesiz rayın tepe noktasından cismi serbest bırakıyoruz. Soru bize demiş ki cisim L'den geçerken rayın uyguladığı tepki kuvveti ya da cismin raya uyguladığı tepki kuvveti kaç mg? M'den geçerken ve N'den geçerken kaç mg'dir diye sormuş. Biz burada ne yapacağız? Aslında enerji dönüşümünü kullanacağız. Enerji dönüşümü neydi? Hemen bir yazalım. A için bulmaya çalışalım. 1. Cismin en üstte potansiyeli var.
Aşağı indiğinde kinetiğe dönüşecek. Potansiyelin değeri mg 3R, aşağıda hepsi kinetiğe dönüşecek dedik. Buradan da VL'nin karesi, M'lerimiz de giderse 6GR. Şimdi artık biz cisme etki eden kuvvetleri gösterebiliriz. Cisme etki eden kuvvetlerimiz tam L noktasındayken 1. Cismin aşağıya doğru ağırlığı. 2. Cisim buradan itibaren dönme hareketine başladığı için bir merkez kaçımız var. O zaman NL tepki kuvvetimiz merkez kaç artı MG'ye eşit. Şimdi merkez kaçımızı yazalım. Merkez kaçın formülü M V kare bölü R idi. Artı MG'den 6 MG 1 MG daha 7 MG olur. Evet, gelelim M'den geçerken tepki kuvvetine. M'deyken cismin hem bir potansiyeli var hem de kinetik. Buradaki hızını bulmamız için yukarıdaki potansiyel aşağıdaki potansiyel artı, yani aşağıdaki derken M noktasındaki kinetiğe eşit. Potansiyelimiz MG3R. Bu noktanın yerden yüksekliği 1R. Geriye kalan kinetik. Attık karşıya 2 MGR. Evet. 2 MGR. M'lerimiz gitti. VM'nin karesi 4GR. Tam cisim L noktasından geçerken cisme etki eden kuvvet 1. Dış tarafa doğru merkez kaç? Aşağı doğru ağırlık ki ağırlık ona dik. O yüzden tepki kuvvetimiz sadece merkez kaça? Yani M V kare bölü R'den 4 MG'ye eşit deriz. Evet, son olarak en tepede C'si için yazıyoruz. En tepede cismin yerden yüksekliği 2R. O zaman enerji dönüşümünden yazıyoruz. Yukarıdaki potansiyelimiz o noktadaki potansiyel artı kinetiğe eşittir. Attık karşıya 1 mgr VP'nin karesi, VP'nin karesi eşittir 2GR çıkar. Evet, buradan da şimdi cisme etki eden kuvvetlerimiz dış tarafa doğru bir merkez kaç? Aşağıya doğru bir ağırlık. O zaman en tepki kuvvetimiz aynı düşey düzlemde düzgün çembersel hareket gibi. En tepede minimum, en aşağıda maksimum, en aşağıda toplamdı.
Nerede? Şurada. En aşağıda toplam. Yan tarafta sadece merkez kaç? En üstte merkez kaç eksi mg. Merkez kaçımız? 2GR bölü R eksi mg'den 2 mg'den 1 mg çıktı. Sonuç 1 mg. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.